Büyüklerden, velilerden de istiyorum. Maraton gibi olmuş burası maşallah. Vallahi maraton gibi olmuş. Büyüklerden de istiyorum. Evet, çocuklar, büyükler. Sağ eli kaldırıyoruz. Sol eli kaldırıyoruz. Sağ eli. Çocuklar artık bu taraf niye yapmıyor? Niye yapmıyor bu taraf? Gel arkadaşlar gel. Gel gel. Gel gel. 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 Kızlara bakıyorsun. Arka tarafa bak. Şöyle arka tarafa bakacağız. Kırmızılı gel. Gel, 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 gel. Gel beraber oyuncak dağıtımına başlayacağız. Siz değerli misafirlerimizi bu kadar beklettiğimiz için özür dileriz. Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla başkanımız gelemediler. Siz değerli misafirlerimizi tekrar tekrar özür diliyoruz. Kaç kişi oldu? 4 mü oldu? Başkanım, kadar alkış başkanımıza. İlçe başkanımız da buradalar. Tuncay Başkanım. Buyurun.
En kalbi duygularımla kutluyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yok, henüz bitmedi, devam ediyor. Melih Başkanımızın çocukları seven, Çubuk ilçesini seven Melih Başkanımızın hepinize sonsuz selamları var. Selam ve saygılarını iletiyor. Ben onun sevgilerini, selamlarını ve her iki bayramınızı kutladığını ifade etmek istiyorum. Kurban Bayramınızı tebrik ediyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en kalbi duygularla kutluyorum. Melih Başkanımızla burada kuvvetli bir alkış. Kendisi bu coşkulu kalabalığı, kendisini seven Çubuk ilçesini çok iyi biliyor. Onun için Melih Başkan'a yürekten bir alkış gönderebilir miyiz?
Buyurun abla.
Hocam diyorum. Ben alabilir miyim? Bir de erkek
Abla biraz seri gelirsek çok iyi olur. Biraz seri gelirsek.
Şey, ben.